Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde sizinle birlikte ders anlatım föy 17 içerisinde kovalent bağlı bileşiklerin özellikleri üzerinde duracağız. Bu başlıkla ilgili örnekler çözeceğiz. Sonra molekül yapısının polarlığı ve apolarlığı ne demek, bunun üzerinde durup ardından örnekler çözerek konuyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi ilk olarak kovalent bağlı bileşiklerin özellikleri. Şimdi en önemli özelliklerinden bir tanesi. Kovalent bağlı bileşikler iyonik bileşiklerden bağımsız olarak arkadaşlar moleküllerden oluşurlar. Yani molekül kelimesi dediğimiz kelimeyi biz sadece kovalent bağlı bileşikler için kullanırız. Mesela kovalent bağlı bileşikler ametal ametal elektron ortaklaşmasıyla, ametallerin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Aynı cins ametallerden bir araya gelirse biz bunu ne diyorduk? Apolar kovalent bağ. Örneğin buraya baktığımızda O2, N2, I2 örneklerine baktığımızda arkadaşlar bu üç örnek aynı cins ametallerden meydana geldiği için apolar kovalent bağlıdır. Peki CO2 ile HF'ye baktığımız zaman ise bunlar ise farklı cins ametallerden bir araya geldiği için bunları da ne deriz arkadaşlar? Biz polar kovalent bağ deriz. İşte bunların büyük çoğunluğu arkadaşlar iyonik bağlardan bağımsız olarak oluşturdukları birimin ismine ne diyoruz bu bileşikler için veya elemental moleküller için? Molekül kelimesini kullanıyoruz. Artı kovalent bağlı bileşikler arkadaşlar moleküller arası kuvvetleri iyonik bağlara göre daha zayıftır. Yani en güçlü etkileşimlerden bir tanesi iyoniktir. En zayıf etkileşimlerden bir tanesi arkadaşlar kovalent bağdır. Katı ve sıvı halde kovalent bağlı bileşikler elektriği asla ne yapmazlar arkadaşlar? İletmezler. İyonlaşırlarsa elektriği iletirler. Sulu çözeltilerinde moleküllerine ayrışanlar elektrik akımını iletmezken iyon oluşturanlar ise elektrik akımını iletirler. Yani burada ne demek istiyoruz? Mesela C6H12O6 katısı olsun. Siz bunu eğer suyun içerisine atarsanız moleküler yapıda suda çözünecektir. Moleküler yapıda çözündüğü için elektriği ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz iletmez ifadesini kullanacağız. Ama siz karbondioksit de kovalent bağlı bir bileşiktir. Bunu suyun içerisine attığınız zaman karbonik asit çözeltisi elde edersiniz. Bu ise suda artı eksi yani hidrojen artı ve karbonat eksi 2 şeklinde iyonlaştığı için elektrik akımını ne yapacaktır arkadaşlar? İletecektir. Yani kovalent bağlı bileşikler katı ve sıvı halde elektriği iletmez ama suyun içerisine atıldığında iyonlaşırlarsa elektrik akımını iletirler. Hemen örnek 1'e bakalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisi Kovalent bağlı bileşiklere ait değildir. Şimdi kovalent bağlı bileşikler iyonik bağlı bileşiklerden bağımsız olarak moleküler yapıdaydılar. Oda koşullarında katı sıvı gaz halinde olabilirler. Kovalent bağlı bileşikler aynı cins veya farklı cins ametallerin elektron ortaklaşmasıyla oluşurlar. Metal ve ametal atomları içerirler mi? Metal ametalden oluşurlarsa o zaman biz buna kovalent bağ değil de iyonik bağlı bileşik deriz ki o zaman buradaki D şıkkı yanlış olacaktır. Suda iyonlaşarak çözünenleri elektrik akımını iletir mi? Evet, iyonlaşarak çözünürlerse kesinlikle elektrik akımını iletirler. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Örnek 2 ile devam edelim. CH4 ve sodyum klorür bileşiklerinin özelliklerinden hangileri farklıdır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar karbonun atom numarası 6, karbon ve hidrojen ametal, sodyum 1A'dadır ve metaldir. Klor 7A'dadır, ametaldir. Dolayısıyla CH4 bileşiği arkadaşlar farklı cins ametallerden bir araya geldiği için kovalent bağlı bir bileşiktir. Sodyum klorür bileşiği ise sodyum metali klor ametalinden meydana geldiği için iyonik bağlı bir bileşiktir. Dolayısıyla burada kovalent bağlı bileşik olma farklılıktır bunlardan. Kovalent bağlı bileşikler için molekül kelimesi kullanılır. Yani CH4 için kullanılır ama iyonik bağlı bileşiklerde asla molekül kelimesi kullanılmaz. Bağımsız şöyle kristal örgü yapısında denilir. Dolayısıyla bu da farklıdır. Sıvı halde elektriği iletme. Sevgili arkadaşlar, kovalent bağlı bileşikler çoğunlukla elektriği iletmezler. Yani hatta CH4 burada organik bir madde olduğu için katısı, sıvısı elektriği iletmez. Sodyum klorür bileşiği ise sıvı halde elektriği iletir. Dolayısıyla bu da bir farklılıktır. Cevabımız hangisi farklılıktır denildiğine göre cevabımız arkadaşlar 1, 2 ve 3 ile E şıkkı olacaktır. Tamam. Şimdi etkinlik 1 ile devam edelim sizinle birlikte. Aşağıdaki maddeleri oluşturulan yapısal birimleri iyonik örgü yapılı ve moleküler yapılı olarak karşısına işaretleyiniz. Tamam. Moleküler kelimesi kimler için kullanılıyordu? Kovalent bağlı bileşikler için. Sodyum florürde sodyum metal, flor ametal, iyonik bağlı bir bileşik, iyonik örgü yapısındadır. Karbondioksitte karbon ametal, oksijen ametal kovalent bağlıdır, moleküler yapıdadır. Cl2'de klor ametal, diğer klorda metal kovalent bağlıdır ve moleküler yapıdadır. Magnezyum metal, oksijen ametal iyonik bağlı olduğu için iyonik örgü yapısındadır. Azot ametal, hidrojen ametal kovalent bağlıdır, moleküler yapıdadır. Karbon, hidrojen, oksijen hepsi ametal olduğu için kovalent bağlıdır. Kovalent bağlılar için moleküler kelimesi kullanılır arkadaşlar. Tamam.
Şimdi bir de moleküllerin polarlığı ve apolarlığı ifadesi var. Buna bakalım arkadaşlar. Kovalent bağlardaki, yani kovalent bağ kendi arasında polar ve apolar diye ikiye ayrılıyordu. Farklı cins ametaller bir araya gelirse polar kovalent bağ, aynı cins ametaller bir araya gelirse de apolar kovalent bağ. Şimdi bundan farklı olarak, bu değil ama tamam, bundan farklı olarak bir de molekülün polar ve apolar olma durumu var. Bakın molekülün polar ve apolar olma durumu. Hocam nasıl? Şimdi bir molekülde bağların polarlığından dolayı yük dengesizliği oluşuyorsa böyle moleküllere nasıl moleküller diyeceksiniz? Polar molekül ifadesini kullanacaksınız. Kısmen pozitiflik, kısmen negatiflik olduğu için kutuplu anlamına gelir. Bundan dolayı da dipol denir arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın mesela burada örnekleri inceleyelim sizinle birlikte. Hidrojen klorürün, buraya dikkat edin, Lewis yapısı buraya çizilmiş. Ben kendim de şu şekilde çizeyim. Şurada bir 6 tane noktamız var. Şöyle gösterdim. Şimdi burada bağdaki elektronları çekme gücü hangisinin daha yüksek? Burada bağdaki elektronları çekme gücü klorun daha büyük. Daha büyük olduğu için klor bu bağdaki bu iki elektronu kendi üzerine doğru çeker. Çektiği için kısmen eksi, kısmen artı. Burada bir kutupluluk oluşur. Yani bir vektör gibi düşünün. Soldan sağa bir vektör. Bu vektörü yok edecek 180 derecede bir vektör olmadığı için burada bir yük dengesizliği vardır. Yük dağılımı simetrik değildir. Elektron yük yoğunluğu vardır. Bundan dolayı bunun molekül yapısına ne diyeceksiniz arkadaşlar? Polar ifadesini kullanacaksınız. Polar ifadesini kullandığınız için dipoldur diyeceksiniz. Tamam? Mesela H2O'nun Lewis'i çizilmiş. Bakın ben de buraya çizeyim Lewis'ini. Lewis çizmeyi öğrendik. Tamam mı? Farklı cins ametaller, bağı polar kovalent bağ. Şimdi beraber sizinle birlikte molekül yapısına bakalım. Şimdi şu bağlardaki elektronları çekme gücü, negativitesi oksijenin daha büyük olduğu için oksijen çeker. Kısmen eksi, hidrojenler kısmen artı. Şöyle düşünün. Yukarı doğru bir vektör, bir tane daha vektör. Bu iki vektör birbirini götüremez 180 derece olmadığı için. O zaman burada arkadaşlar yük dağılımı simetrik değil. Yani elektron yük yoğunluğu simetrik değil. Bundan dolayı bunun molekül yapısına ne diyeceksiniz arkadaşlar? Polar yani dipoldur diyeceksiniz. Aynı şey NH3 için de geçerlidir arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Hatta size kısa bir yol. Burada kısmen eksi kısmen artı ilk önce belirleyelim. Elektronegativitesi yüksek olan azot var. Azot şu bağlardaki elektronları kendi üzerine doğru çeker. Şöyle çeker. Çektiği için azot kısmen eksidir.
Hidrojenlere de ne diyeceksiniz? Kısmen artı diyeceksiniz. Şimdi kısa bir püf nokta. Merkez atom etrafında ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül yapısına direkt polar deyin. Yani kutuplu, dipol kelimesini kullanırsınız, tamam mı? Şimdi merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa polar dedik ya. Bunun anlamı da şudur: polar olduğu için elektron yük dağılımı dengeli değil, yani simetrik değil. Bundan dolayı da molekül yapısına ne diyeceğiz? Polar diyeceğiz, tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat. Bir molekülde farklı ametallerin oluşturduğu kutuplar birbirine yok denilecek şekilde düzenlenmiş ve moleküldeki elektron yük dağılımı simetrik ise bunlara da ne diyeceğiz? Apolar molekül ifadesini kullanacağız. Apolar moleküller nedir? Kutupsuz. Bakın şimdi hemen burada güzel örnekler var. Sizinle birlikte bu örneklere bakalım. Karbondioksitin Lewis'i çizilmiş. Şu bağda 4 elektron var. Bu 4 elektronu çekme gücü hangisinin daha yüksek? Elektronegativitesi yüksek olan burada kim var arkadaşlar? Oksijen. Oksijen bağdaki elektronları çeker, kısmen eksidir. Karbon ise nedir? Kısmen artı. Bakın şimdi ortada karbon. Bu tarafa doğru oksijen çekiyor. Diğer tarafa da doğru oksijen. C, O, O. Doğru mu? Peki bunu 2 Newton, bunu da 2 Newton gibi düşünürseniz şu vektörler birbirlerine götürür mü? Bileşke vektör burada nedir? Sıfırdır. Bileşke vektör sıfır ise arkadaşlar elektron yük dağılımı simetriktir. Tamam mı? Yük dağılımı simetrik olduğu için molekül yapısı nedir? Apolardır. Apolarsa ne kelimesini kullanacaksınız? Kutupsuz kelimesini kullanacaksınız. Şimdi alttaki örneğe baktığımızda CF4'te florların elektronegativitesi daha yüksek olduğu için bağdaki elektronları çekmiş, kısmen eksidir. Karbon ise nedir? Kısmen artı. Şöyle düşünün. Karbon ortada, aşağıya doğru bir 2 Newton var. CF. Yukarı doğru da bir 2 Newton. Her taraf CF. Sağa doğru da bir 2 Newton. Sola doğru da bir 2 Newton. Bunlar birbirlerini götürür mü böyle? O zaman burada vektörel bileşke sıfır olduğu için molekül yapısı apolar, yani elektron yük yoğunluğu simetrik. Simetrik olduğu için molekül yapısı apolardır ve ne kelimesini kullanacaksınız? Kutupsuz kelimesini kullanacaksınız. Tamam? Bakın bir de burada şöyle bir bilgi. Elementel moleküllerde, elementel molekül derken H2, O2, N2, F2, O3, S4, P8 gibi apolar kovalent bağlı bileşiklerin hiç düşünmeden molekül yapısına apolar dersiniz. Yani yük dağılımları simetriktir. Çünkü mesela H2'de hidrojenler birbirlerini çok çekmezler. Biri birinden fazla çekmez. Eşit oranda çektiği için apolar kovalent bağlı elementel moleküllerin molekül yapıları da daima apolardır. Tamam mı? Şimdi burada bir örnek daha verilmiş. Beraber bakalım bunlara arkadaşlar.
Görüldüğü gibi bir bileşik molekülünün polar ya da apolar olduğunu anlamak için geometri, yani şeklini çizmemiz gerekiyor. Bakın burada şekiller çizilmiş. Burada kim çeker? Oksijenler karbonu çekecektir arkadaşlar. Çektiği için kısmen eksi, kısmen eksi, bu kısmen artıdır. Şu vektörler birbirlerine götürdüğü için molekül yapısı nedir? Apolardır. Şimdi CH4'e baktığımızda bakın sola doğru bir çekim var. Sağa doğru, yukarı aşağı. Hepsini ikişer Newton gibi düşünün. Vektörel bileşke 0. Molekül yapısı nedir diyeceksiniz? Apolar. Peki BH3'te borun özel bir durumu var. 3A. 3A'da bor yarı metaldir. Yarı metal olduğu için bu bileşik kovalent bağlıdır. Buradaki açı 120 derecedir. 120 dereceyi ezberliyorsunuz. 3 vektör var. Yukarı doğru 2 Newton. Şöyle 2 Newton. Şöyle 2 Newton. Açı 120 derece olduğunda vektörel bileşke sıfırdır. Molekül yapısı nedir? Apolardır diyeceksiniz. Tamam mı? Özellikle dikkat ediyorsunuz. Ha bir bilgi daha. Molekül yapısı apolar olanlarda merkez atom, burada merkez atom C, burada merkez atom B, burada merkez atom C ortaklanmamış elektron çifti içermez. Şimdi yan taraftaki örneklere baktığımızda bakın HCl'de Cl çekiyor. Şöyle bir vektör 2 Newton. Bakın yok edemiyorsunuz bunu. Vektörel bileşke sıfır olmadığı için molekül yapısına ne diyeceksiniz? Polar. H2O'da oksijen ortada, aşağıya doğru bir 2 Newton, böyle bir 2 Newton. Birbirlerini yok etmiyorlar. Vektörel bileşke sıfır değil. O zaman molekül yapısı nedir? Polar. NH3'te de polar. Hatta şöyle söyleyeceğim. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa direkt olarak molekül yapısına ne diyeceksiniz arkadaşlar? Polar ifadesini kullanacaksınız. Şimdi sizinle birlikte bir etkinliğimiz var. Onu dolduralım beraber boşlukları. Polar ve apolarlık kavramları için verilen aşağıdaki sınıflandırma şemasında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Ben şöyle bir sayfaya bakabilir miyim? Ha, bunun devamı anladığım kadarıyla değil mi bu 3 sayfa? Tamam. Şöyle aldım. Evet. Şimdi ilk şeyle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle polar, apolar. Polar dediğimiz atomların arası bağın polarlığı, apolarlığı soruluyorsa atom türüne bakılır. Molekülün polarlığı, apolarlığı soruluyorsa geometrisi çizilir, elektron yük yoğunluğuna bakılır. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat. Şimdi sevgili arkadaşlar burada baktığımızda aynı tür ametal atomlar arasında oluşan bağ ne diyeceksek? Aynı cins ametaller bir araya gelirse apolar kovalent bağ. Farklı tür ametal atomlarından oluşursa nasıl bağ diyeceğiz? Polar kovalent bağ diyeceğiz. Tamam.
Peki molekülde, molekül kelimesi yük dengesizliği yoksa ve artı ve eksi yükler üst üste çakışıyorsa, yük dengesizliği yoksa molekül yapısına ne diyeceğiz? Apolar. Molekülde yük dengesizliği varsa o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Polar. Tamam. Şimdi bunlara örnekler verilecek diğer sayfada. Hemen şöyle diğer sayfayı çevirdim. Şimdi şurası apolar kovalent bağ idi. Ben şöyle yazayım. Şurası polar kovalent bağ idi. İlk önce buradan başlayalım. Bu bağı içeren molekülleri örnek apolar kovalent bağ. Bir sürü verebilirsiniz. H2, F2, N2, O2, O3, S4, P8 aynı cins ametaller. Bu polar kovalent bağ türleri farklı olacak. CO2, CF4, NH3, H2O, PCl3 çok örnek verebilirsiniz. Şimdi burada moleküllerin neydi, bir geri gelmek istiyorum. Üçüncüsü apolarlığı. Burada arkadaşlar molekülün apolarlığına bakacaksınız. Molekül apolarlığı. Tamam. Hemen bakın bir örnek vermek istiyorum. Şöyle göstereyim size. Evet, molekülün apolarlığı denildiğinde bu sayfa CO2, BH3, CH4 örneklerini verebilirsiniz. O zaman ben buraya CO2 yazabilirim, BH3 yazabilirim, CH4. Moleküllerin polarlığı örneğini vermek istersem H2O'yu verebilirim, NH3'ü verebilirim, HCl'yi verebilirim. Tamam, az önce bunları örnek olarak göstermiştik. Şimdi sizinle birlikte etkinlik 3'e bakalım. Aşağıdaki moleküllerde bağların polarlığı ve apolarlığı, molekülün polarlık ve apolarlık durumunu karşılaştırılınız. Bağ denildiğinde cinse bakacağız. Cins. Hemen cinse bak. İlk önce bağları yapalım. H2S farklı ametaller olduğu için ne diyeceksiniz? Polar. CCl aynı cins ametaller olduğu için apolar. Devam ediyorum. BH3 farklı cins ametaller olduğu için polar. Diğer sayfaya geçeceğim. CO2 farklı cins ametaller olduğu için polar. HF farklı cins ametaller olduğu için polar. C2H2 farklı cins ametaller olduğu için polar. Tamam, başka var mıydı? Bir şey daha burada. Şu en son yaptığım örnekte bakın burada farklı cins ametaller olduğu için polar. Şurası da apolar. Şu kısım ise CC aynı cins olduğu için apolar. Bağ denildiğinde cinse bakıyorum. Şimdi molekülün polarlığı apolarlığı denildiğinde bu bileşiklerin açık hali bize verilmiş burada. Gördünüz mü? Şimdi şöyle bakıyorsunuz. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var mı? Var. Hemen polar diyorsunuz.
Bu elementel molekül. Elementel moleküllerin daima molekül yapısı apolardır. Molekülü apolardır. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O zaman apolar diyorsunuz. Tamam. Peki merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Olmadığına göre ne diyeceksiniz? Apolar. Şimdi şurada arkadaşlar HX türü maddeler, HX türü dediğim HF, HCl, HI türü maddelerin molekül yapıları daima polardır. Ezberleyin, çok rahat edersiniz. Ve C2H2 yani CXHY türü maddelerin tamamının molekül yapısı nedir diyeceksiniz? Apolar. Tamamının molekül yapısı apolar. Hiç düşünmeden apolar diyebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sizinle birlikte örneklere devam edelim. Konuyu daha iyi pekiştiririz. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin atomlar arası bağları polar kovalent olduğu halde molekül polardır? Şimdi atomlar arası denildiğinde cinse bak. Cins ne olacaktı? Polar. O zaman şöyle bakıyorum. Şunu eledim. Bu aynı cins. Geri kalanlar olabilir. Molekülün polarlığı denildiğinde, apolarlığı denildiğinde merkez atoma bak. Merkez atom. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa polar. Bu polar. Bakın çift var, polar. Çift var, polar. Bunları eledim. Ben apolar alıyorum. Burada merkez atomda çift yok, apolar. Cevap E şıkkı olur. Dördüncü örneğe bakalım. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin hem bağları hem de molekülü polardır? Bağ denildiğinde cinse bak. Hemen aynı cins olduğu için apolar. Ben polar arıyorum. Diğerleri olabilir. Molekül polar denildiğinde merkez atoma bak. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa polar. Yok, apolar. Yok, apolar. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok, apolar. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var, polar. Tamam. Beşinci örneğe de bakalım. Lewis yapısı şeklinde olan molekül için aşağıdaki özelliklerden hangisinin karşısındaki bilgi yanlıştır? Tamam. Şimdi bakın o bileşiği ben de buraya yazmak istiyorum. Şöyle daha büyük yazacağım. Tamam. Arkadaşlar merkez atom X. X'te ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için molekülü apolar. Bunda merkez atoma bak. Tamam mı? Atomlar arası bağ türü cinse bak. Farklı cinsler olduğu için apolar kovalent değil polar kovalent bağ olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Y atomunun değerlik elektron sayısı. Onu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Değerlik ile bağı ortadan ikiye bölün.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Değerlik elektron sayısı 6'dır. X periyodik cetveldeki yerini bulmak için şöyle böldüm. 1, 2, 3, 4. Değerlik elektron sayısı X'in 4'tür. Yani 4A grubundadır. Ortaklanmamış, ortaklaşmış yani bağdaki elektronlar. Tamam mı? Şimdi bağdaki elektronlara bakalım. Onu da şuradan göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 8 elektron olduğuna göre çift 4'tür. Doğru. Cevap B şıkkı olur. Şimdi 6. örneğe bakalım. Tablodaki bileşikler ve molekül modelleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tamam. Top çubuk modeli verilmiş. CO2'nin artık öğrenmişsinizdir. Lewis'i bu. Ezberleyin birazcık da. Tamam mı? Peki bağı nedir? Farklı cins olduğu için polardır. Molekülü nedir arkadaşlar? Merkez atom olan C'de ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için apolardır. H2O'nun Lewis'ini artık ezberleyin. Şudur. Bağını sorarlarsa farklı cins olduğu için polar. Molekül sorulduğunda merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti 4 tane içerdiği için polar. Şimdi molekülü apolar, molekülü polardır. Doğru. İkisi de polar kovalent bağ. Evet, ikisi de ametaldir. Ametallerden oluşur. Farklı cins ametallerden oluştuğu için polar kovalent bağdır. Karbondioksitteki karbonun bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi oksijenden fazla değildir. Neden? Elektronegativitesi yüksek olan oksijendir. Oksijen bağdaki elektronları kendisine doğru çeker. Kısmen eksi, karbon kısmen artıdır. Yani eksiler oksijende biriktiği için bu D şıkkı yanlıştır. Bu bileşikte ise H2O'da ise bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi, yani kısmen eksi olan elektronegativitesi yüksek olan oksijendir. Hidrojenler kısmen artıdır. Doğru. Cevabımız böyle bir durumda D şıkkı olacaktır. Şimdi 7. örneğe bakalım. X molekülü ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre X molekülü aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle arkadaşlar, apolar bir molekülmüş. Arkadaşlar merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti içerenler polar moleküllerdir. HX türü moleküller polar moleküllerdir. Geri kalanlar apolar moleküldür. Yalnız polar kovalent bağ içerir. Şimdi bunda aynı cins ametaller olduğu için apolar kovalent bağ. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. Hocam E şıkkında da olmaz mı? Ama bakın burada hem polar kovalent bağ var. Şurası da polar kovalent bağ. Ama bir de apolar kovalent bağ. Şu arası CC arası apolar kovalent bağ. Sadece polar kovalent bağ istediği için cevabımız B şıkkı olacaktır.
8. örneğe de bakalım. H2 ve CO2'nin Lewis yapıları verilmiş. Buna göre H2 molekülünün sahip olduğu özelliklerden hangilerine CO2 molekülü de sahiptir? Tamam. Şimdi arkadaşlar apolar kovalent bağ içerme. Bu sadece H2'de vardır. H2'de apolar kovalent bağ var. CO2 farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ vardır. Bu sadece H2'ye ait bir özelliktir. Apolar molekül olma. Şimdi dikkat. Molekül kelimesini gördüğünüzde elemental moleküllerin molekül yapıları daima apolardır. Bu H2 elemental molekül olduğu için molekül yapısı apolar. CO2'de merkez atom olan C'de ortaklanmamış elektron çifti içermediği için bunun da molekül yapısı apolardır. Dolayısıyla bu apolarlık her ikisine ait bir özelliktir. Atomlarının dublet kuralına uyma. Dublet kuralına uyma hidrojene ait bir özelliktir. Karbon ve oksijen oktede uymuştur. Bakın şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde. Oksijenin etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karbon da 8. Dolayısıyla oksijenle karbon oktete göre kararlıdır. Hidrojen dublete göre. Yalnız 2 ile cevap B şıkkı olacaktır. 9. örneğe de bakalım. X, Y, Z element atomlarının katman elektron dizilimleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi X2Y bileşiği polar kovalent bağ hidrojendir X ve ametaldir. X1 ile hidrojendir ve ametaldir. Y 6A'dadır ve ametaldir. Z 7A'dadır ve ametaldir arkadaşlar. Dolayısıyla X ametal, Y ametal farklı cins olduğu için polar kovalent bağdır. Bu doğru. Z2, Z 7A'da, Z 7A'da ise eksi 1 değerli kalır. Yani 1 bağ yapar. Sonra oktetini 8'e tamamlarsınız böyle. Tamam mı? Dolayısıyla 7A'da olduğu için tekli bağ yapacaktır. Bu da polar kovalent bağdır. Elektronegatiflik periyodik tabloda 7A'ya doğru arttığı için en büyük o arkadaşlar Z'nin olmak zorundadır. Ardından Y 6A'da, sonra X 1A'dadır. Cevap C şıkkı burada yanlıştır. XZ bileşiği, şimdi bakın XZ'nin molekül yapısı denildiğinde şeklini çizeceksiniz. Geometrisini X, Z. 1A'da X 1 bağ yapar, Z 7A'da 1 bağ yapar. Z'nin etrafında şöyle noktalar vardır. 7A'da olan Z, X'teki elektronları kendisine doğru çeker, kısmen eksi kısmen artı. Elektron yük yoğunluğu simetrik olmadığı için polardır. Y, Z2. Şimdi Y 8 proton, X 1 protonu var. Buradaki Y oksijendir.
X ise hidrojendir. Yani YZ2 bileşiği derken H2O'yu kastediyor bize. Dolayısıyla H2O'nun Lewis'i şu şekildedir. O zaman YZ2'nin Lewis'i de Y oksijen olduğuna göre şu şekilde olacaktır arkadaşlar, tamam mı? Hatta burada Z miydi? X'i demiyormuş, pardon. Fark etmez. Z 7A'daymış. O zaman şuralara ben Z'yi alırım ama Z'lerin etrafında şöyle oktete göre 8'e tamamladım. YZ2 bu. Burada elektronegativitesi yüksek olan 7A'daki Z olduğu için Z'ler elektronları çeker. O zaman Z'ler kısmen eksidir. Y ise kısmen artıdır. Doğru. Cevap C şıkkı olur. Son olarak da örnek 10'a bakalım. Aşağıdaki maddelerden hangisinin molekülünde yük dağılımı simetrik değildir? Yani molekül yapısı polardır. Bize bu soruluyor. Molekül yapısı polardır. Şimdi elementel moleküllerin molekül yapısı apolar. Bunun apolar çünkü H2 elementel molekül. Bunun da molekül yapısı apolar çünkü elementel molekül O2. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoksa molekül apolar. Bakın burada yok. O zaman molekül apolar. Merkez atom C ortaklanmamış elektron çifti yok, molekül apolar. Merkez atom oksijende ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekül polardır. Cevap D şıkkı olacaktır.